Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Ben Bülbül Öğretmen. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yüzdeler konusunu anlatacağım. Hemen başlıyorum. Bir bütünün 100 eş parçasından biri veya birkaçını gösteren sayıya o çokluğun yüzdesi denir. Yüzde kısacası böyle yüzde sembolü ile gösterilir ve yüzde diye okunur. Paydası genişletildiğinde veya sadeleştirildiğinde 100 olabilen kesirler yüzde sembolü ile gösterilir diyor. Ne demek bu açıklamalar? Şöyle, bir kere biz yüzde olarak yazabilmek için bir kesrin paydasının 100 olması gerekiyor. Bakın birinci alıştırmada zaten payda 100, %36. Kesirleri okurken de böyle okuyoruz biliyorsunuz. Ve bu şekilde %36 olarak gösteriliyor. Şimdi öğretmenim bu nasıl oldu derseniz şöyle, 20'de 7 kesrinin paydasını 100 yapmamız lazım bizim, değil mi? Yani şurada göstereyim. Önceden ben yazdım cevabı ama şimdi 20'yi ben 100 yapmak için 5 ile çarparım, genişletirim. 7'yi de aynı şekilde genişletmeliyim aynı sayıyla. Ne oluyor bakın 35 oluyor. Burası da 100 oluyor. O yüzden böyle %35 yazdık. Demek ki 20'de 7 %35 oluyormuş. Ondalık gösterimlerde zaten biliyorsunuz okurken 0 tam %80 diye okuyoruz biz bunu. O yüzden hemen %80 olarak yazabiliriz. Zaten bunun gösterimi nasıl? Normal kesir olarak böyle %80 yani. Burada da %125 var. Öğretmenim 100'den fazla olabilir mi derseniz evet olabilir. Yani %200 zam oluyor mesela örneğin, değil mi? %500, %300 mesela. Burada da %125. İşte bu şekilde kesir halinde gösteriliyor ve yazarken de böyle yazılıyor. Şimdi ondalık gösterimleri nasıl yapıyoruz? Sonra bir de paydası 100 olmayanlar için neler yapacağız? Bunları anlatayım. Şimdi 0 tam %38 zaten bu. Okurken biz nasıl okuyoruz? %38 olarak okuduk değil mi? Aynı zamanda bunu kesir olarak yazmak istersek şöyle yazardık. Ve yazılışı böyle. Bu da bakın 0 tam %74 zaten. Hani ondalık gösterimlerin okunuşunu biliyorsunuz. Bu nasıl yazılır kesir olarak? %74 yazılır. Yazarken de %74 olarak yazarız. Bu da aynı şekilde %23 yani. Ve şöyle yazarız. Bu da %4. Onu da şöyle yazıyoruz. %4 yazıyoruz. Gösterirken de %4. Şimdi bunu gösterirken nasıl yapacağız? Şöyle iki farklı yöntem var. İsterseniz bunu kesir olarak yazarsınız. 10'da 3. Sonra bu kesri genişletirsiniz. Yani şöyle kenarda göstereyim. Çarparsınız iki tarafı da 10'la. Ve ne olur? 100 ve 30 olur. Yani bu %30 demekmiş.
Peki daha kolay yolu var mı? Var. Şimdi 0 tam 10'da 3 ondalık gösterimleri hatırlayın. Buraya bir 0 ilave ettiğimde buradaki kesrin değeri değişmiyor. Sadece genişletmiş oluyoruz. Aslında 10 ile çarpmış oluyoruz biz bunu. Ve böyle yapabilirsiniz. Yani burada tek bir basamak varsa kendiniz bir 0 ekleyip bunu 0 tam %30 olarak okuyup hemen %30 yazabilirsiniz. Bakın şunu öyle yapalım. Mesela yanına bir 0 koyalım. Bakın ne oldu? 0 tam %90 oldu. Yani %90. Normalde böyle yazılacaktı değil mi? Sonra genişletecektik. İşte %90'a döndürecektik. Şimdi paydası 100 olmayanları biz kendimiz genişletme veya sadeleştirme yoluyla paydasını 100 olacak şekilde düzenleyeceğiz. Mesela şuradaki kesri ben nasıl 100 yaparım? 10 ile çarparım değil mi? Tabii yukarıyı da çarpıyorum. Ne oldu şimdi? 100 oldu. Burası da 30 oldu. Artık yazarım. 100, alta zaten yer ayırmışız. %30. Şunu silelim. Örneğin 25'te 11. 25 nasıl 100 olabilir? 4 ile çarparak olabilir. Yukarıyı da 4 ile çarparım ve yazarım. 44. Burası da 100 oldu. Demek ki %44'müş. 2 bölü 5. 5'i nasıl 100 yapabiliriz? 20 ile çarparız. Yani bakın hep ne yapıyorum? Paydayı 100 olacak şekilde düzenliyorum. 100 oldu. Burası da 40 oldu. Yani %40'mış 2 bölü 5 kesri. Şimdi şuna dikkat edelim. Bakın 15'i çarpma yoluyla hemen 100 yapamıyorum. 7 ile çarpsam olmuyor. 8 ile 9 ile, yani herhangi bir doğal sayıyla 15 çarptığımızda 100 olmuyor. Ne yapacağız o zaman? Önce sadeleştireceğiz. Kesri biraz küçülteceğiz. Nasıl yapabiliriz? Bunun paydasını 5 yapalım mesela. 5 yapmak için hangi sayıya bölmeliyim? 3'e bölmeliyim değil mi? Yukarıyı da bölüyorum. Ne oldu şimdi? 4. Burası ne oldu? 5. Şimdi 100 olur artık. 20 ile çarparız. Ve ne oldu? 80 oldu. Burası ne oldu? 100 oldu. Demek ki 15'te 12 %80 oluyormuş. Bu da aynı şekilde 3 bölü 12. 12'yi şimdi 100 yapamıyoruz hemen. O zaman ne yapıyoruz? Önce küçültüyoruz. İkisini de 3'e bölelim. Burası 1 oldu. Burası da 4 oldu. 4'ü 100 yapabiliyoruz. 25 ile çarpmak gerekiyor. Çarpalım. Ne oldu? 25. Burası da 100 oldu. Yani %25'miş. İşte bu şekilde yaptık. Şimdi başka bir alıştırma yapalım. Aşağıda verilen yüzdelik ifadeleri kesir çizgisi ve virgülle gösterelim diyor. %23. Hemen şöyle yapıyoruz sevgili öğrenciler. Peki virgülle nasıl göstereceğiz? 0 tam %23 yazacağız yani. Yani ondalık gösterim olarak. %74 bakın. 0 tam %74. %3.
Ondalık gösterimde şöyle yapacağız. 0 tam %3 yazmak için böyle yapıyorduk değil mi? Yani buraya bir sıfırı kendimiz koyuyorduk. %46 hemen yapıyorum. 0 tam %46. %8 normal kesir olarak yazıyoruz. 0 tam %8. %50 yapıyoruz. 0 tam %50. Bir de şunu söyleyeyim. Bakın bu 50'nin yanındaki sıfırı silebilirsiniz. Yani 0 tam onda 5 olarak da ifade edebilirsiniz. Şimdi aşağıda verilen sayıların istenilen yüzdelerini bulalım. Genelde problemlerde yaptığımız şekilde. Yani 700'ün %40'ı örneğin. Ne yapacağız? Şu %40'ı ilk önce şöyle %40 olarak yazalım. 700'ü 100'e böleceğiz ve 40 ile çarpacağız. Yani üstteki sayıyla. 700'ü 100'e bölebiliriz. Hemen 2 sıfır sildiğimiz zaman ne oluyor? 7 kalıyor değil mi? 100'e böldüm yani. Şu alttaki sayıyla bölme yapacağız. Üsttekiyle çarpma yapacağız. Sonra 7 ile 40'ı çarpacağız. 40 çarpı 7 ne olur? 280 olur. Demek ki 700'ün %40'ı 280'miş. 400'ün %60'ı. Hemen %60'ı yazıyoruz. 400'ü 100'e bölmeye hemen yapabiliriz. 2 sıfır sildik. 4 kaldı. Sonra yukarıdakiyle çarpma yapacağız. 4 çarpı 60 ne yapar? 240 eder. Demek ki 400'ün %60'ı 240'mış. Şimdi 50'nin %20'si. Şimdi 50'yi 100'e önce bölme yapamıyorum. Az geliyor. O zaman önce çarpma yapabiliriz. Sonra bölme yapabiliriz. Yani illa önce bölme yapacağız diye bir kural yok. Yani sonuçta bir bölme bir çarpma yapmamız gerekiyor. Burada bölemediğimiz için önce çarpma sonra bölme yaparız. Yani 50 ile 20'yi çarpalım. Kısa yoldan çarpalım. Sıfırlar beklesin. 2 kere 5 10. Şimdi sıfırları getirelim. 1000 oluyormuş. Sonra bu 1000'i 100'e bölebiliriz artık. 2 sıfır siliyoruz. Yani 10 oldu. Demek ki 50'nin %20'si 10'muş. 150'nin %12'si. %12. Bakın. Şimdi 150'yi kalansız olarak 100'e bölemeyeceğim değil mi baştan? O zaman ne yapacağım? Ne biçim sıfır olmuş? Biraz büyüteyim. Evet. 150 ile önce 12'yi çarpayım kenarda. 2 kere 0 0, 2 kere 5 10, 2 kere 1 2 3 oldu. 1 kere 0 0, 1 kere 5 5, 1 kere 1 1 topluyorum. Ne oldu? 1800. Şimdi 1800'ü ne yapacağım? 100'e böleceğim. 2 0 siliyorum. 18. Demek ki 150'nin %12'si 18'miş. Cevap böyle. Şimdi isterseniz bir de karşılaştırmayı göstereyim. Sonra birkaç tane de problem sizlere çözeceğim. Yüzdelerde karşılaştırma, bakın hepsi yüzde olarak verildiğinde büyükten küçüğe doğru sıralayacağız mesela. Buradaki rakamların değerine göre, buradaki doğal sayılara göre en fazla bakın %75. O zaman %75 büyük. Sonra %30 ikinci.
Büyüktür diyelim. %25 üçüncü ve en küçük %7. Şimdi en çok şunlarda öğrenciler, şu yukarıdaki kolay, tam onları hemen sıralayabiliyoruz. Ama burada bakın birisi ondalık gösterim, birisi normal kesir, birisi yüzde olarak verilmiş. Şimdi bunların hangisi büyük, hangisi küçük? Ne yapacağız? Tabii ki bunları da yüzde olarak düzenleyeceğiz. Şunu düzenleyebiliriz bakın. 0 tam %8, yani bu ne demek? %8 demek. Bunu ne yapabiliriz? Hemen kenarda genişletebiliriz. Çarparız 10 ile ikisinde. Paydasının 100 olmasını sağlarız. Yukarısı 40 oldu. Demek ki bu da %40'mış. Artık hepsi yüzde olarak düzenledim değil mi? Şimdi sıraya koyabilirim. %40 büyüktür. Sonra %8 ikinci. En küçük %1'miş. Son alıştırmamızda da bakın baştaki dursun, bunları düzenleyelim. 0 tam %13. Zaten bunu nasıl yazarız? %13 olarak yazabiliriz. Şunu hemen düzenleyelim. 10 ile genişletelim. Ne oldu? 100 oldu. Burası da 30 oldu. Yani bu da %30'muş. Şimdi sıraya koyabiliriz. %78 hepsinden büyük. Sonra %30 ve en küçük %13. İşte bu şekilde yaptık. Şimdi birkaç tane de problem çözelim. Başka bir videoda yine yüzdelerle ilgili problem çözümleri de yapacağım. Hepsini burada anlatmak çok uzun süreceği için birkaç tane aldım sadece. 10 penaltı atışında 6'sını gole çeviren bir futbolcunun gol atma yüzdesini bulalım diyor. Şimdi burada yapmamız gereken bize verilenleri kesir olarak düzenleyelim. 10 tane penaltı atışı atıldı ve 6'sını gole çevirdi. Bakın kesir yaptıktan sonra ne yapacağım? Paydasının 100 olmasını sağlayacağım. Genişleteceğim yani. Bunu da çarpıyorum. Ne oldu? 100 oldu. Burası da 60 oldu. Demek ki futbolcunun gole çevirme yüzdesi %60 kadar gol yapmış. Bu şekilde cevabı bulduk. Ayşe 75 lirasının 60 lirasını harcamıştır. Buna göre Ayşe'nin parasının yüzde kaçını harcadığını bulalım. Şimdi ne yapıyorum? Yine bana verilenleri kesir olarak yazıyorum. Şimdi 75'in 100 olmasını sağlamam lazım. Ne yapacağım? 75'i hemen çarpma yoluyla 100 yapamıyorum. O zaman biraz küçülteyim. Mesela bunu 3'e bölebilirim. Bunu da 3'e bölebilirim. Ne oldu? 25 oldu. Yukarısı 20 oldu. Şimdi 25'i 100 yapabilirim. 4 ile çarpınca 100 oluyor. 25 çarpı 100, 20 çarpı 4, 80. Yani Ayşe parasının %80'ini harcamış oluyor. Cevap çıktı.
Bir sepette 20 tane meyve vardır. Bu meyvelerden 4 tanesi elma, geri kalanı ise portakaldır. Buna göre bu meyvelerin yüzde kaçının portakal olduğunu bulalım diyor. Bakın portakalları istiyor, elmaları değil. Ne yapıyoruz? 20'den bu elmaları çıkarıyoruz. Portakalların sayısı 16'ymış. Şimdi portakallara göre düzenleyelim. Kesir yapalım. 20 tane meyve vardı. 16 tanesi portakal. Hemen kesir yaptım. Şimdi paydasını 100 yapmalıyım. Yani 5 ile çarpmalıyım. Burayı da 5 ile çarpıyorum. Ne oldu? 100 oldu. 16 çarpı 5 80 eder. O da demek ki %80'i portakalmış. İşte bu şekilde bulduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.